Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide İtalya'da bir fırtına kopuyordu. Hoşnutsuzluğu, milliyetçilik, popülizm ve şiddetin güçlü bir karışımıyla dizginleyen siyasi bir hareket olan faşizm, kısa sürede sıkıntı içindeki ülkeyi ve dünyanın büyük bir bölümünü saracaktı. İtalyan hareketinin lideri Benito Mussolini güçlü bir taraftar kitlesi toplamıştı ve hükümetin iktidarı devretmesi çağrısında bulunmaya başladı. Aynı yılın yirmi dört Ekim'inde Napoli'de düzenlenen bir mitingde yaptığı konuşmada ya ok fırlayacak ya da gergin, gergin yay kopacak noktadayız demişti. Programımız basit, İtalya'yı yönetmek istiyoruz. Destekçilerine hükümet istifa etmezse Roma'ya yürümeleri gerektiğini söylemişti. Dört gün sonra tam da bunu yaptılar ve Mussolini'nin kontrolü ele geçirmesiyle birlikte arkalarında kaos bıraktılar. Mussolini'nin adı ülkede hala acımasız bir diktatör olarak anılıyor, ancak bazıları ona hala bir kahraman olarak saygı duyuyor. Peki nasıl iktidara geldi ve İtalya hükümetini deviren o kader yürüyüşü sırasında tam olarak neler yaşandı? İşte bilmeniz gerekenler. Mussolini İtalyan faşizmini nasıl kurdu? Faşizm, Birinci Dünya Savaşı ve Rus sosyalistlerinin Rus İmparatorluğunu devirdiği bin dokuz yüz on yedi Bolşevik devriminin ardından Avrupa'da büyüyen bir milliyetçi hareketi harekete geçirdi. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri ve etkileri hakkında daha fazla bilgi edinin. İtalya'da Mussolini faşizme giden yolu açtı. Küçük bir Güney İtalya kasabasında demirci bir baba ve öğretmen, bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Sosyalist babasının milliyetçilik ve siyasi kahramanlık hikayeleriyle büyüdü. Utangaç ve sosyal açıdan beceriksiz olan Mussolini, sınıf arkadaşlarına karşı gösterdiği inatçılık ve şiddet nedeniyle küçük yaşta başını belaya soktu. Gençliğinde İsviçre'ye taşındı ve kendini açıkça sosyalist olarak tanıttı. Sonunda İtalya'ya geri döndü ve sosyalist bir gazeteci olarak kendini kanıtladı. bin dokuz yüz on dörtte Avrupa'da savaş patlak verdiğinde İtalya ilk başta tarafsız kaldı. Mussolini, İtalya'nın savaşa katılmasını istiyordu. Bu da onu savaş yanlısı tutumu nedeniyle kendisini partiden ihraç eden İtalyan Sosyalist Partisi ile karşı karşıya getirdi. Buna karşılık savaşa girmeyi teşvik etmeyi amaçlayan kendi siyasi hareketi olan Devrimci Eylem Fascesi kurdu. İtalya sonunda bin dokuz yüz on beşte savaşa katıldı. Antik Roma'da fasces kelimesi bazen bir baltayı çevreleyen bir demet tahta çubuktan oluşan bir silahı ifade ediyordu. Roma yetkilileri tarafından suçluları cezalandırmak için kullanılan fasces zamanla devlet otoritesini temsil etmeye başladı. on dokuzuncu yüzyılda İtalyanlar ortak amaçlarla birleşen siyasi gruplar için bu kelimeyi kullanmaya başladılar.
Mussolini, toplumun sosyal sınıf veya siyasi aidiyet temelinde değil, güçlü bir ulusal kimlik etrafında örgütlenmesi gerektiğine giderek daha fazla ikna oluyordu. Yalnızca acımasız ve enerjik bir diktatörün İtalya'yı temizleyip ulusal vaadine geri döndürebileceğine inanıyordu. Faşizme destek artıyor. Mussolini yalnız değildi. Savaşın ardından birçok İtalyan Versay Antlaşması'ndan dolayı büyük bir üzüntü duydu. Saldırgan ülkelerin topraklarını bölüştüren antlaşmanın İtalya'ya çok az toprak vererek İtalya'ya saygısızlık ettiğini düşünüyorlardı. Bu sakatlanmış zafer İtalya'nın geleceğini şekillendirecekti. Mussolini, bin dokuz yüz on dokuzda İtalyan Savaş Fascesi adını verdiği paramiliter bir hareket kurdu. Devrimci Eylem Fascesi'nin halefi olan bu savaş odaklı birlik, İtalya'ya zaferi geri getirebilecek savaş gazilerini seferber etmeyi amaçlıyordu. Mussolini, ülkedeki hoşnutsuzluğu siyasi başarıya dönüştürmeyi umuyordu. Ancak Genç Parti o yılki parlamento seçimlerinde utanç verici bir yenilgiye uğradı. Ve bu durum Milano'daki düşmanlarını onun adına sahte bir cenaze töreni düzenleyerek sevindirdi. Cesaretini kaybetmeyen Mussolini, sosyalistlerle anlaşmazlığa düşen diğer gruplara kur yapmaya başladı. Grevlerden ve iş yavaşlatmalardan korkan sanayi ve iş adamları, topraklarını kaybetmekten korkan kırsal toprak sahipleri ve sosyalizmin artan popülaritesinden korkan siyasi parti üyeleri. Mussolini'nin Mussolini'nin güçlü yeni müttefikleri, Kara Gömlekliler olarak bilinen hareketinin paramiliter kanadının finansmanına yardımcı oldu. Mussolini her türlü baskı ve sansüre karşı olduğunu iddia etse de, grup kısa sürede siyasi kazanç elde etmek için şiddete başvurmaya istekli olmasıyla tanındı. Kara Gömlekliler, ülke çapında sosyalistleri ve Mussolini'nin kişisel düşmanlarını terörize etti. bin dokuz yüz yirmi yılı kanlı geçti. Faşistler kasabalarda yürüyüşe geçti. İşçi liderlerini dövdü, hatta öldürdü ve yerel yönetimi fiilen ele geçirdi. Ancak faşistlerin sosyalistlere düşmanlığını paylaşan İtalyan hükümeti şiddeti durdurmak için pek bir şey yapmadı. Mussolini'nin iktidara yükselişi, gerçekte Mussolini milislerin yalnızca küçük bir kısmını kontrol etse de, sert imajı, sözlerini şiddetli ve kararlı eylemlerle destekleyebilen, destekleyebilen güçlü ve otoriter bir lider olarak ün kazanmasına yardımcı oldu. Il Duce, Dük olarak bilinen Mussolini, İtalyanlar üzerinde güçlü bir etki yarattı ve kişisel cazibesi ve ikna edici söylemleriyle onları baştan çıkardı. Mussolini, bin dokuz yüz yirmi bir yılında parlamentoda bir sandalye kazandı ve hatta İtalya Başbakanı Giovanni Giolitti tarafından koalisyon, koalisyon hükümetine katılmaya davet edildi.
Giolitti, Mussolini'nin siyasi iktidardan pay alması halinde Kara Gömleklileri dize getireceğini düşünüyordu. Ancak Giolitti, Kara Gömleklileri mutlak kontrolü ele geçirmek için kullanmayı planlayan Mussolini'yi yanlış değerlendirmişti. bin dokuz yüz yirmi birin sonlarında Mussolini grubu Ulusal Faşist Parti'ye dönüştürdü ve bin dokuz yüz yirmide yaklaşık otuz bin üyeye sahip bir hareketi üç yüz yirmi bin üyeli bir siyasi partiye dönüştürdü. Mussolini devlete fiilen savaş ilan etmiş olmasına rağmen İtalyan hükümeti partiyi feshetmekten acizdi ve faşistlerin Kuzey İtalya'nın çoğunu ele geçirmesine seyirci kaldı. Mussolini bin dokuz yüz yirmi iki yazında bir çıkış yakaladı. Sosyalistler, tarihçi Ararat Göçmen'in işçilerin kurtuluşu adına değil, devletin faşist şiddete son vermesi için çaresiz bir çağrı olarak yazdığı bir grev ilan etmişti. Mussolini, grevi hükümetin zayıf ve yönetemez olduğunun kanıtı olarak konumlandırdı. Kanun ve düzen isteyen yeni destekçileriyle Mussolini, iktidarı ele geçirme zamanının geldiğine karar verdi. Roma'ya yürüyüş yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Napoli'deki mitinginden bir gün sonra Mussolini üyelerini başkente götürmek üzere dört parti lideri atadı. Yetersiz eğitim ve donanıma sahip bu adamlar muhtemelen İtalya ordusuyla bir savaşı kaybederlerdi. Ancak Mussolini hükümeti sindirerek teslim olmaya zorlamayı amaçlıyordu. Faşist taburları Roma dışında toplanacaktı. Başbakan faşistlere iktidarı vermezse ve Kral üçüncü Victor Emanuel daha sonra onun otoritesini tanımazsa, bekleyen adamları başkente yürüyüp kontrolü ele geçirecekti. Mussolini Milano'da kalırken destekçileri toplandı. Roma'ya giderken geçtikleri kasabalardaki hükümet binalarını ele geçirerek arkalarında kaos bıraktılar. Tarihçi Katie Hill, partinin sayılarını sürekli olarak abartmasına rağmen yürüyüşe otuz binden az kişinin katıldığını belirtiyor. Dönemin Başbakanı Luigi Facta sıkı yönetim ilan etmeye çalıştı. Ancak kral, Mussolini'nin istikrarı sağlayabileceğini düşündü ve İtalyan birliklerini faşistlere karşı harekete geçirecek emri imzalamayı reddetti. Facta ve kabinesi yirmi sekiz Ekim sabahı protesto amacıyla istifa etti. Kraldan gelen ve kabineyi kurmaya davet eden bir telgrafla donanmış olan Mussolini, yataklı bir vagona binerek Milano'dan Roma'ya on dört saatlik keyifli bir yolculuk yaptı. otuz Ekim'de başbakan oldu ve adamlarına şehirden ayrılırken kralın ikametgahının önünde geçit töreni yapmalarını emretti. Mussolini'nin düşüşü ve faşizmin mirası Dünya Savaşı ve İtalya'daki iç savaşa yakın bir durumdan bitkin düşen kral, Mussolini'nin düzeni sağlayacağını varsaymıştı. Ancak bu güçlü adam üç yıl içinde tam bir diktatöre dönüşecekti ve Victor Emanuel onun istediğini yapmasına izin verecekti.
Mussolini, yıllar içinde kendi gücünü artırırken halkın medeni haklarını da kısıtladı ve propaganda amaçlı bir polis devleti kurdu. Gündemi iç meselelerin ötesine de uzanıyordu. Mussolini'nin emperyal hırsları, İtalya'nın Yunanistan'ın Korfu adasını işgal etmesine, Etiyopya'yı istila etmesine ve Nazi Almanyası ile ittifak kurmasına yol açtı ve sonunda Holocaust'ta sekiz bin beş yüz İtalyanın öldürülmesine yol açtı. Mussolini'nin hırsı onun çöküşü olacaktı. İtalya'yı İkinci Dünya Savaşı'na, görünüşte durdurulamaz Adolf Hitler ile ittifak kuran bir mihver devleti olarak sokmuş olsa da, ülkesinin büyük bir kısmının yıkımına öncülük etti. Victor Emanuel üçüncü, Mussolini'nin en yakın müttefiklerini kendisine karşı dönmeye ikna etti ve yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz kırk üçte onu iktidardan indirip tutuklamayı başardılar. Mussolini, dramatik bir hapishane firarının ardından Hitler'in baskısı altında zayıf ve kısa ömürlü bir kukla devlet kurduğu Alman işgali altındaki İtalya'ya kaçtı. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte müttefiklerin zaferi yaklaşırken Mussolini ülkeden kaçmaya çalıştı. Komünist partizanlar tarafından yakalanıp vuruldu ve cesedi Milano'da bir meydanda atıldı. Kısa süre sonra diktatörün cesedine saygısızlık eden ve yılların nefretini ve kaybını dile getiren bir kalabalık toplandı. Tanınması neredeyse imkansız olan bedeni sonunda isimsiz bir mezara konuldu. Duce ölmüştü. Ancak mirası bugün bile İtalya'yı rahatsız ediyor ve öncülüğünü yaptığı faşist hareket hem İtalyan siyasetinde hem de uluslararası kamuoyunda canlılığını sürdürüyor.